Bugün sizlerle Minecraft Parkur ikinci bölüm çekiyoruz arkadaşlar. Bu parkurumuzda hiç ölmeden, yani yanmadan, yani parkuru bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler dilerim arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Haydi bakalım. Şöyle ilk parkurumuza zıpladık. Ve şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Şu webcam'i düzelteyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hiç yanmadan geçeceğiz parkurumuzu. Evet arkadaşlar, hiç yanmadan geçmemeye çalışacağız. Bir dakika. Aa, yandık. En başa başlayacağız. Her yandığımız arkadaşlar en baştan başlayacağız. Şöyle. Arkadaşlar oyun hayatta kalma moduna geçmiyor. Geçse zaten çok zor olur buraya gelmemiz. Evet. Evet, şimdi de geçiyoruz. Arkadaşlar bir kere yanma hakkım olsun arkadaşlar burada. Çünkü bayağı bir ilerledik. Son bir kere bundan düşersem bir şey alacağım. Zaten konu. Evet. Geldik. Ve arkadaşlar parkuru bitiriyorum arkadaşlar. Yani bir kere yandık, iki kere yandık herhalde. Evet, iki kere yandık. Neyse. Şimdi geldik arkadaşlar. Ve bitirdik arkadaşlar. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Bu video çok kısa bir video oldu arkadaşlar. Yani parkur 3'ün videosunu arkadaşlar çok uzun, mesela 10-20 dakika çekebilirim arkadaşlar. Yani görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.